Sayın Rektörüm, kıymetli hocalarım, değerli Yıldız ailesi, öncelikle bu anlamlı günde hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hemen konuya girersem, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda çok ciddi bir nüfus sorunuyla karşı karşıyaydı ve Cumhuriyet'in başarısı biraz da bu soruna çözüm bulabilmiş olmasından ileri gelir. Ben de bugün konuşmamda bu çözümün önemli ayaklarından biri olan halk sağlığı boyutuna odaklanmak istiyorum. Çok kısaca bir panorama sunmak istiyorum. Şimdi bu konuyu seçmemin bir nedeni de güncel bir boyutunun olduğunu düşünmem. Çünkü bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda veremle mücadele bugün Covid'le mücadeleye aslında çok benziyor. O yılların pandemisi diyebiliriz. Bugün Covid'in nasıl bir ilacı, antibiyotiği yoksa veremin de bin dokuz yüz kırk dörde kadar antibiyotiği yoktur. O nedenle koruyucu sağlık önlemleri ve bağışıklanma tedaviden daha önemlidir. Zaten halk sağlığı dediğimiz mekanizmada tedaviden daha ziyade toplumu hastalıktan korumaya odaklanan bir mekanizma. Güncelle bir diğer bağlantısı ise şu, Türkiye Covid'le mücadelede Türk Sağlık Teşkilatı kötü bir sınav vermedi. Hatta birçok gözlemciye göre iyi bir performans ortaya koyduğu söylenebilir. Bilhassa koşullara iyi adapte oldu. Şimdi bu adaptasyon yeteneği bence biraz da yakın tarihimizdeki salgın hastalıklarla mücadeleden gelen deneyimin bir sonucu. Elbette birçok başka faktör de vardır burada ama bu kurumsal hafızanın da ben önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi nüfus sorununa tekrar dönersem neydi bu nüfus sorunu? Cum- Cumhuriyet'in karşılaştığı nüfus sorunundan ne kastediyorum? Üç katmanlı bir nüfus sorunu var. Birincisi nüfus az. bin dokuz yüz yirmi yedide ilk nüfus sayımını yapabilir Cumhuriyet ve on üç milyon altı yüz elli bin civarında bir nüfus vardır. Bugün İstanbul'da yaşayanlar için bu bize şaka gelebilir. Ki bu bin dokuz yüz yirmi yedideki nüfustur. bin dokuz yüz yirmi üçte on bir milyon olduğu tahmin edilmektedir. Bu o günün standartlarına göre de çok azdır. Mesela Birinci Dünya Savaşı'ndan bizim gibi yenik çıkan Almanya'nın nüfusu altmış iki milyon civarındadır. Fransa kırk milyonun üzerindedir. Küçük komşu Yunanistan altı milyonu geçmiştir bin dokuz yüz yirmilerde. İkinci katman vasıfsız bir nüfus büyük ölçüde. Okur yazarlık yüzde onun altındadır ki bu kentlerin oranıdır. Kırsal kesimde yüzde bire kadar iner ve bin dokuz yüz yirmi yedi seçimlerinde köy nüfusu yüzde yetmiş beşin üzerindedir. Ve Türkiye yirminci yüzyılın çok önemli bir kısmında köylü bir ülkedir. bin dokuz yüz seksenlerde ancak değişecektir. Kent nüfusu kır nüfusunu ancak seksenli yıllarda geçmeye başlayacaktır. Bu önemli sosyolojik gerçeği mesela bazen unutuyoruz. Bugün, bugünden geçmişe bakarken bugünün standartlarından bazen bakarak bu köylü toplumların refleksleri farklıdır kentli toplumlara göre örneğin.
Üçüncü katman ise asıl kendi konumla ilgili katman, sağlıksız bir nüfus var yirmilerde. Hemen birkaç istatistikle bu tespitimi açmaya çalışayım. İlk e, bakılan göstergelerden biri toplum sağlığı için ortalama yaşam süresidir. E, bugün Türkiye yetmiş üçü geçti ama bin dokuz yüz yirmi yedide kırk üç civarında. Avrupa ortalaması elli beş ve hatta elli beşin biraz üzerinde. İkinci bir istatistik, Birleşmiş Milletler göstergelerine göre bir toplumun gelişmişliğini gösteren en önemli verilerden biri yeni doğan bebeklerin ölüm oranıdır. Bugün bin üzerinden hesaplanır. Türkiye iki bin yirmilerde bunu binde onun altına indirmeyi başardı. Ama bin dokuz yüz yirmilerde yüzde otuzun üzerinde devasa bir sayı. Ki bu, bu bir tahmin. Bazı otoritelere göre yüzde elliyi bulduğu söylenir. Avrupa ortalaması binde, pardon yüzde onun altındadır. Gene dünya çapında o yıllarda yüksek ama Türkiye çok farklı bir yerde. Salgın hastalıklara karşı büyük ölçüde çaresiz bir toplum var. Birkaç örnekle hemen açayım. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusu cephede kaybettiği asker sayısının neredeyse iki katını hastalıktan kaybeder. iki yüz kırk dört bin civarında asker cephede ölür ama dört yüz altmış yedi bin asker hastalıktan ölür ki bunların neredeyse tamamı bulaşıcı hastalıktır. Ki bu hastanelere yansıyan kayıplardır. Sivil kayıplar bunun birkaç katı olduğu tahmin edilmektedir. Verem özelinde bakarsak yine tablo çok iç açıcı değil. Hastalıktan ölümler arasında veremin oranı yüzde on beşin altına hiç inmiyor. yüzde on dokuza çıktığı olduğu yıllar var. Neredeyse her altı kişiden beş kişiden birinin ölüm nedeni verem. Kadınlarda daha yüksektir. Kadınların veremden ölüm oranı erkeklere göre daha yüksektir. Ve e, gene tabii kesin istatistikler yok ama dönemin sağlık otoritelerinin zaman zaman verdiği beyanlarda bazı sayılar var. Mesela Tevfik Sağlam, ki veremle mücadelede çok önemli bir isim, seksen bin yıllık toplam ölüm sayısı olduğunu iddia eder. E, tüm Türkiye için bin dokuz yüz yirmilerin başında veremden sadece. Ve tüberküloz basilini taşıyan, yani bir şekilde hasta olanların sayısının bir milyon civarında olduğu tahmin edilir. Şimdi tablo bu iken Kurtuluş Savaşı biter bitmez e, bir acil eylem planı e, hemen gündeme gelir. Atatürk'ün meclisin dördüncü yasama yılının açılışında yaptığı çok önemli bir konuşma var bu açıdan. E, hasta, salgın hastalıklarla mücadeleyi gündeme alır ve atılacak adımların sinyalini verir ve vereme özellikle vurgu yapar. Yıkıcı memleket hastalıklarından başlıcası olarak veremi e, tanımlayacaktır. Ve bu tarihten sonra somut ve önemli adımlar görüyoruz. Halk sağlığı reformlarının başlangıcı olarak bu tarihi alabiliriz. Tarihe dikkat edin, henüz Cumhuriyet ilan edilmemiştir. Hatta Lozan Antlaşması imzalanmamıştır henüz. Kurtuluş Savaşı'nın savaş boyutu, yani gerçek savaş boyutu biter bitmez, e, Cumhuriyeti kuran kadro Atatürk önderliğinde bu sefer hayırlı başka bir savaşa başlayacaktır. O da hastalıklarla mücadele, veremle mücadele savaşıdır ki tarihteki belki de tek hayırlı savaş zaten <laughs> hastalıklarla mücadele e, savaşıdır. Tabii burada müsaade ederseniz ufak bir parantez açayım. Tabii Cumhuriyet'ten önce de bazı değerli adımlar var. Son dönem Osmanlı Devleti'nin de bazı iyi niyetli adımları var. Örneğin Alman bilim insanı Robert Koch biliyorsunuz bin sekiz yüz seksen ikide tüberküloz basilini e, laboratuvarda izole ederek yeniden üretiyor ve bu tedavide önemli bir çığır açar. Mesela dönemin ikinci Abdülhamit idaresi bunu yakından takip eder. Hemen bir hekim heyeti hazırlanıp Berlin'e yollanır ve bir rapor hazırlar. bin dokuz yüz beşte Paris'te Uluslararası Tüberküloz e, Kongresi vardır ve Osmanlı hekimleri çok yakından takip etmiştir. Burada gördüğünüz gibi Hamidiye Etfal Hastanesi'nde, bugünkü adıyla Şişli Etfal Hastanesi'nde çocuklar için yine bir verem sanatoryumu açılmıştır. Ufak da olsa önemlidir. Yine ufak çaplı bakteriyoloji laboratuvarları çabaları vardır. Ama bu adımlar değerli olmakla birlikte dişe dokunur sonuç üretememiştir. Çünkü dört makro sorun var ve bu dört makro sorunla Osmanlı Devleti baş edememiştir. Bu dört sorunla ancak Cumhuriyet gerçek anlamda ilgilenebilecektir. Ve ben de e, reformlarla ilgili örneklerimi bu dört başlık altında e, vereceğim. Birincisi, teşkilatlanmada ciddi sorunlar var. Özellikle birinci basamak, yani doğrudan halka temas eden sahadaki teşkilatlanmada çok ciddi eksiklikler var. İkincisi, vasıflı sağlıklı eleman sayısı tabii ki çok yetersiz. Üçüncüsü, para yok. Her zaman olduğu gibi finansman eksikliği. Ve dördüncüsü, ki bu da önemli bir sorundur, halktaki hastalık algısı sorunlu. Bazı ön yargılar, değiştirilmesi gereken, yanlış bilinen doğrular. Bunun içinde ciddi bir e, halk eğitimine ihtiyaç var. Şimdi bu açılardan baktığımızda e, Cumhuriyet'in daha rasyonel, daha kararlı ve daha sonuç getirici adımlar attığını görüyoruz. Tabii ki bugünden yarına çözülmüyor bu meseleler. Teşkilatlanmada çok önemli bir adım var. O da bin dokuz yüz yirmide, Mayıs bin dokuz yüz yirmide Sağlık Bakanlığı müstakil ayrı bir bakanlık olarak teşkil edilir.
Meclis biliyorsunuz Ankara'da yirmi üç Nisan'da açılır. Daha bir ay sonra ilk yapılan işlerden biri budur. Ankara Hükümeti Sağlık Bakanlığı'nı o zamanki adıyla Sıhhat ve İçtimai Muavenet Vekaleti, yani Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı olarak ayrı bir bakanlık olarak kurar. Daha önce de elbette bir sağlık teşkilatı var ama bu müdürlük seviyesindedir. Dahiliye nezaretine bağlı bir müdürlüktür. İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir müdürlüktür. Sağlık Bakanlığı'nın ayrıca teşkil edilmesi hastalıklarla mücadeleyi çok kolaylaştıracaktır. Ee, sonrasında da somut adımlar, e, mesela veremle mücadelede pratik faydası dışında sembolik olarak da çok önemli bir adım Heybeliada'da verem sanatoryumunun açılmasıdır. Ee, yatak kapasitesi önce sınırlıdır ama sürekli artar. Pratik faydasının dışında sembolik faydası da şudur. Daha önce hep planlanmıştır ama hep proje seviyesinde, hep fikir seviyesinde kalmıştır. Cumhuriyet artık biz bazı projeleri hayata geçirebiliriz mesajı verir. Bu bir iyimserlik rüzgarı estirecektir. Somut adımlar e, atabiliyoruz artık e, mesajı verilecektir e, başka bir açıdan söylersek. Çok önemli bir başka kurum var. Halk sağlığı dediğimiz mekanizmanın beyin kurumlarından biri bin dokuz yüz yirmi sekizde açılan Merkez Hıfzıssıhha Müessesesi'dir. Dönemin Sağlık Bakanı Refik Saydam'ın adını da zikretmek gerekir burada. Atatürk'ün çok önemli bir Sağlık Bakanı'dır. yirmili ve otuzlu yıllarda yaklaşık on beş yıl Sağlık Bakanlığı yapar ve birçok önemli projede imzası vardır. Hıfzıssıhha Müessesesi hem bir enstitü içerir, araştırma enstitüsü çok önemlidir ve daha çok enstitü adıyla özdeşleşecektir zaten. Hem de çeşitli okullar içerir. Birkaç işi bir arada yapar. Örneğin Türkiye'nin sağlık topografyasını çıkarmaya başlayacaktır. Taramalar yapacaktır. Aşılama faaliyetini Türkiye'ye getirecektir. B C G aşısı, veremin aşısı biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi birde Fransa'da bulunur ve Türkiye bin dokuz yüz yirmi sekizden sonra, ki o gün, o günün standartlarında çok geç değildir bu, bu aşıyı yurda adapte etmeye başlayacaktır. otuzların sonuna doğru ise Hıfzıssıhha Enstitüsü kendisi B C G aşısını üretebilecektir. Aynı zamanda ikinci sorun, ikinci makro soruna da ciddi katkıları var Hıfzıssıhha Müessesesi'nin. Orta kademe özellikle sağlık personeli yetiştirme açısından önemli adımlar atacaktır. Ee, gene teşkilatlanmada bir başka önemli e, adım bin dokuz yüz otuzda çok önemli bir kanun çıkar ve Türk Cumhuriyet tarihinin halk sağlığı mekanizmasına hukuki bir çerçeve getirecektir. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu. Ve bu kanun bir e, birçok yaptırımı da beraberinde getirecektir. Bir yol haritası çizecektir. Ama bir taraftan birinci maddesi de önemlidir. Özellikle altını çizmek isterim.
E, halk sağlığı hizmetlerini bir devlet sorumluluğu olarak tanımlayacaktır ve sosyal devlet dediğimiz olguyu tescil eden bir kanundur. Sosyal devlet olarak e, bazı hizmetlerin devletin sorumluluğu olarak yurttaşlara aktarılması ki bugün çok önemli olmaya devam ediyor halen, günümüz koşullarında biraz aşınmakla birlikte. Bu anlamda da bu kanunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Listenin sonuna bıraktım ama belki de en önemli teşkilatlanma veremle mücadelede Verem Savaş Dispanserleri Teşkilatı'dır. Birinci basamak örgütlenmedir ve Türkiye'nin yüz akı bir kurumdur. Gerçek anlamda vereme müdahale edebilmiştir. yirmilerde sayısı yavaş artar ama daha sonra ellilerde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gerçek anlamda bir yurt network'üne dönüşecektir yurt çapında. Ve aynı anda birkaç kritik işi birden yapacaktır. Bulundukları ilçelerde sağlık taraması yaparlar. İki, aşılama faaliyetinin sahadaki istasyonudurlar. Üç, halkı bilinçlendirirler. Verem Savaş Dispanseri hemşireleri çat kapı dolaşır. Özellikle kadınları bilinçlendirmek için ekstra bir çaba e, harcanacaktır. E, Kaynak açısından peki e, ne tür adımlar atabiliyor? Tabii e, kaynak sorunu biraz zor. Çünkü Cumhuriyet iktisat tarihi açısından biraz talihsiz bir dönemde kuruluyor. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz yirmi dokuzda kapitalizmin tarihinin en büyük krizi yaşanır. Büyük Buhran dediğimiz, İngilizce'de The Great Depression denilen ve dönemin en güçlü ülkelerini dize getiren, tabii Türkiye gibi ülkelere de ciddi olumsuz etkileri olan bir kriz döneminden geçer Türkiye. Ve kaynak sorunu biraz sıkıntılı ve burada Türkiye'ye özgü şöyle bir çözüm ortaya çıkacaktır. Bazı gönüllü dernekler devletin üzerindeki yükü biraz alacaktır. bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de, daha sonra Balıkesir'de ve bin dokuz yüz yirmi yedide özellikle Tevfik Sağlam'ın öncülüğünde İstanbul'da Veremle Mücadele Cemiyetleri kurulur. Bu cemiyetler veremle mücadelede ve genel olarak halk sağlığı alanında çok önemli işler yaparlar. Bir kere para toplarlar. Burada e, pul, pulları görüyorsunuz. Benim çocukluğumda hatırlıyorum, siz belki e, daha çok hatırlıyorsunuzdur. Verem Savaş Cemiyetlerine destek pulları, bağış kampanyaları düzenlerler, piyango düzenlerler. Ve özellikle İstanbul Veremle Savaş Cemiyeti iyi para toplar. Ve bazı dispanserleri bizzat bu dernekler açacaktır. Ve bin dokuz yüz kırk sekizde e, Türkiye Verem Savaş Derneği Federasyonu altında bu dernekler e, birleşecektir.
Ee, burada Tevfik Sağlam adına özellikle bir parantez açmak istiyorum. Gerçekten halk sağlığı alanında öncü isimlerden birisi. Farklı bir motivasyonu var. Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nda doktor olarak cephelerde, ardından beş dakika <laughs> boş oturmuyor derim yerindeyse Atatürk'ün çok yakın çevresinden ve yayın üretmeden sahada insanlara konuşmaya kadar her alanda var. Bir dönem İstanbul Üniversitesi rektörlüğü yapar. Bir Nefes Bir Sıhhat adı altında yaşam öyküsü yayınlanır. Okuduğumda çok etkilenmiştim. Yani bu kuşağın gerçekten farklı bir motivasyonu var. Bu kadar az kaynakla, bu kadar olumsuzlukla, bu kadar çok nasıl çalışılıyor şaşırıyorsunuz. Ee, halk sağlığı eğitiminde de bu cemiyetlerin çok önemli rolü vardır. Devletle koordineli bir şekilde çalışırlar. Mesela Yaşamak Yolu dergisini çıkarır İstanbul Veremle Mücadele Cemiyeti. bin dokuz yüz yirmi dokuzdan yetmişlerin sonuna kadar çıkar. on bin tirajı vardır yaklaşık ve e, çok değerli bir kaynak. Sadece kendi döneminde halkı eğitmenin yanı sıra bugün e, sağlık tarihi çalışan tarihçiler için de çok değerli bir e, kaynaktır. E, çok doğrudan bir dil kullanılır dönemin halk sağlığı eğitiminde. Bugün belki biraz yadırgayabilirsiniz. Örneğin e, toplumsal hijyeni arttırmak için çok uğraş verilecektir. E, tükürmek hem ayıptır hem de bir cinayettir tarzı o dönemin koşullarında çok e, son derece anlamlı bir mesaj. Tabii bazı şeyler ısrarla vurgulanır. Mesela verem iyi olur bir hastalıktır, tedavi edilebilir bir hastalıktır. Bu bilinci halka aşılamak için çok uğraşıyorlar. Bir ikinci ön yargı veremin kalıtsal bir hastalık olmadığı vurgusu. Çünkü çok sorun yaratıyor bu. Negatif ayrımcılık, damgalanma. Ee, sağlık tarihine baktığınızda mesela şeyi çok iyi anlıyorsunuz. Covid'le mücadelede bazı mesajlar hani sürekli vurgulanıyordu ya, maske, mesafe, temizlik. Niye her gün bunu söylüyorsun? Böyle oluyor. Yani her gün, her saat söylemeniz gerekiyor bazı şeyleri toplumun ezberine sokabilmek için. Ee, bir başka önemli halk sağlığı eğitiminde boyut farklı bir dil, e, farklı bir söylem var artık. Mesela toplumsal hijyen sadece tedavi için, hastalıktan korunmak için gerekli değil, medeni bir yurttaş olmanın şartı olarak da vurgulanacaktır ve sorumlu yurttaş e, mesajı verilmeye çalışılacak. Yani statik, pasif, edilgen yurttaş e, anlayışından biraz sen de bu sürece katıl, devlet kadar sen de sorumlusun e, mesajı da e, eşlik edecektir. E, tabii e, şu sorulabilir, okuryazarlığın bu kadar düşük olduğu bir toplumda e, yazılı materyaller üzerinden bilinçlendirme ne kadar etkili olmuştur? Tabii sadece yazılı bir e, materyal üzerinden yürümüyor süreç. Mesela hemşirelerin çat kapı dolaşma, e, yüz yüze aktarımından bahsettim. Bir başka önemli e, yüz yüze aktarım Köylü, köylülere ulaşmak, medya teknolojilerinin gelişmediği dönemlerde köylüye ulaşmak için iki figürü önce ikna etmelisiniz. Birincisi köy muhtarıdır, diğeri köy imamıdır. Ve Tevfik Sağlam gibi doktorlar mesela imamlarla sürekli toplanırlar. Çünkü önce onları ikna ettiğinizde köylüye ulaşmanız daha kolay oluyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra köy öğretmeni de bu, bu denkleme eklenecektir. Köy öğretmeni de ne kadar genç olursa olsun e, itibar gören bir figürdür. Dolayısıyla sözlü aktarım e, yazılı materyaller kadar önemlidir. E, son olarak e, peki ne kadar sonuç aldı? Atatürk dönemindeki halk sağlığı reformları, özellikle veremle mücadele nasıl bir sonuç üretti? Performans düzeyi nedir? Bununla bitirmek istiyorum. Tabii asıl meyveleri İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplayabiliyor Türkiye. Çünkü İkinci Dünya Savaşı yılları zor yıllar. Türkiye savaşa girmese de e, savaştan ciddi etkilenir. Dolayısıyla halk sağlığı uygulamalarının gerçek anlamda sonuç vermesi ancak savaş yıllarından sonradır. E, Türkiye Verem Savaş Dispanserleri Teşkilatı'nı ellili yıllarda artık gerçek anlamda yurda yayacaktır. bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz altmış yedi arasında elli iki buçuk milyon tüberküloz testi yapılır ki bunlar çok ciddi rakamlar o dönemin standartlarında. yirmi bir buçuk milyona yakın aşı yapılır. Başta çocuklar olmak üzere. Ee, mukayeseli olarak baktığımızda ciddi bir performans görüyoruz. Bir başka önemli bilgi aktarmak isterim. O da bin dokuz yüz elli yılında Dünya Sağlık Teşkilatı Türkiye'yi Orta Doğu'nun tüberküloz eğitim merkezi seçer. Kurtuluş Savaşı bittiğinde bir tane bile dispanseri olmayan, doğru düzgün tüberküloz uzmanı olmayan Türkiye, yirmi yedi yıl sonra bölgesinde tüberküloz eğitim merkezi olacaktır. Ve son olarak nüfusla başladım, nüfusla bitireyim. Türkiye nüfus darboğazından otuzların ortasından itibaren çıkmaya başlayacaktır. bin dokuz yüz otuz beş nüfus sayımında Türkiye'nin nüfusu on altı buçuk milyona yaklaşır. kırktaki sayımda da on sekiz milyona gelir. Yıllık artış hızı yüzde ikinin üzerine çıkar. Bu sayısal büyüklük olarak değil ama artış hızı olarak o dönemin Avrupa'sında ikinci sıradadır. Birincisi Sovyetler Birliği'dir. Ve bu darboğazdan çıkmanın ayaklarından biri de Atatürk dönemindeki halk sağlığı reformları. Konuşmamı bitirirken Cumhuriyetimizin kurucusu büyük devlet adamı Atatürk'ü tekrar saygıyla anıyor ve halk sağlığı alanında öncülük etmiş, son Covid'le mücadelede hayatını kaybeden sağlık çalışanları da dahil olmak üzere hepsini minnetle yad ediyorum. Teşekkür ediyorum.